H G Sports'tan herkese selamlar. Yine yoğun bir hafta geçiriyoruz. At yarışı, Şampiyonlar Ligi, Süper Lig derken hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Salı programında baktığımızda altı karşılaşma ile sizlerle e, dilim döndüğünce maçları, Şampiyonlar Ligi'nin maçlarını sizlere vermeye çalışacağım. Evet, P S V Union maçına baktığımızda P S V Hollanda Ligi liderlerinden evinde çok güçlü, hücum hattı hızlı ve etkili, özellikle kanatlarda daha iyi kullanabiliyor arkadaşlar. Savunmada bazen açıklar verebilir. Özellikle kontra ataklarda dikkat etmeleri gerekiyor. Union'a baktığımızda da Belçika ekibi Şampiyonlar Ligi deneyimi sınırlı ama mücadeleci, savunma odaklı oynuyorlar. Özellikle deplasmanda kontrollü oynayabilir. Hız ha, hücumlarda tehlike ya hızlı hücumlarda tehlike yaratabilir. Özellikle duran toplarda da etkili olabilir. Maçta P S V'nin üstünlüğü bekleniyor. Ha, gol bulma ihtimali yüksek. Union savunmada kalmakta, e, kalmakta çalışacak. Kontra şanslarını kollayacak. P S V galibiyeti artı iki buçuk gol üstü olasılığı yüksek. Juventus Dortmund, Dortmund maçına baktığımızda e, bu maçta da Juventus savunması güçlü. Özellikle kendi sahasında disiplinli bir futbol oynuyor. Orta saha topa sahip olmayı seven bir hız, seven bir yapısı var. Hızlı kanat hücumlarıyla tehlike yaratabilir. Evinde baskı kurmayı seviyor. Gol bulma ihtimali çok yüksek. Borussia Dortmund'a baktığımızda hücum hattı çok hızlı ve yaratıcı. Özellikle kontra ataklarda etkili olabilir arkadaşlar. Deplasmanda tempolu oynayacak, gol pozisyonları üretebilirler arkadaşlar. Savunmada zaman zaman e, tehlikeli hatalar yapabiliyorlar. Yani dikkatli olmak lazım. Juventus disiplinli savunmasıyla öne çıkacak. Dortmund hızlı hücumlarla cevap vermeye çalışacak. Juventus'un Juventus'un ev avantajı var ama Dortmund'un hızlı hücumları tehlikeli. Maçta karşılıklı gol olasılığı yüksek. iki buçuk gol üstü ihtimali de mümkün. Kazanan zor belli olur ama Dortmund'un gol bulma şansı yüksek. Juventus kontrollü oynayacak. iki buçuk gol üstü. Atletico Bilbao Arsenal maçına baktığımızda da Arsenal, Atletik Bilbao La Liga'da sert savunmasıyla bilinir. Evinde disiplinli oynuyor arkadaşlar. Hücumda zaman zaman etkili, özellikle duran toplarda tehlikeli olabiliyorlar. Hızlı geçişlerde dikkatli olmak zorundalar. Arsenal'e baktığımızda hücum hattı güçlü ve yaratıcı, topa sahip olmayı seviyorlar. Deplasmanda tempolu ve gol, yani gol pozisyonları üretebiliyorlar. Savunmada zaman zaman onlar da hatalar yapabiliyorlar tabii ki. Bilbao savunmada dirençli, Arsenal hızlı ve yaratıcı hücumlarda gol arayacak. Goller mümkün bu maçta arkadaşlar. Karşılıklı gol olabilir. Ee, olasılığı yüksek. iki buçuk gol üstü ve Arsenal gol bulur ihtimali makul. Arsenal galibiyeti olasılığı yüksek ama Bilbao da sürpriz yapabilir. Kanalımıza abone olup bizlere de destek veriyorsunuz arkadaşlar. Benfica Karabağ maçına baktığımızda Benfica evinde güçlü, hücumda etkili, tempolu, kanat oyuncularını, kanat oyunlarını iyi oynayabiliyor. Duran toplarda da çok tehlikeli. Savunmada zaman zaman onlar da ön plana çıkarak orta sahaya kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Karabağ'a baktığımızda deplasmanda kontrollü ve savunma odaklı oynayacak. Kontra ataklarla tehlike yaratabilirler. Gol bulma şansları düşük ama sürpriz de yapabilirler arkadaşlar. Benfica evinde üstün, Karabağ savunmaya tutunmaya çalışırsa Benfica'dan çok gol yer ee, ve Karabağ'ın gol atması imkansız gibi bir şey. Benfica galibiyeti olasılığı yüksek. iki buçuk gol üstü tercih Benfica hücumuna göre üst tercih edilebilir arkadaşlar. Karabağ'ın gol bulma şansı da bana göre hiç yok gibi. Geliyoruz Tottenham Villarreal maçına. Ee, Tottenham'a baktığımızda evinde hücumda etkili, özellikle onlar da hızlı çıkışlar yapabilen, oyunlarında set parçalarında tempo halinde dışarı yani hücuma gidip savunmasına zaman zaman sert dönüşler yapabilen bir futbol oynuyorlar arkadaşlar. Villarreal'e baktığımızda deplasmanda kontrollü oynamayı tercih edecek gibi gözüküyor. Savunma odaklı biraz futbol oynayabilirler. Hızlı geçişlerle gol, gol arayabilirler. Duran toplarla da gol arayabilirler. Tottenham hücumda baskılı, Villarreal savunmada tutunmaya çalışsa da karşılıklı gol mümkün arkadaşlar burada. Karşılıklı gol olasılığı ya da iki buçuk gol üstü tercih edilebilir. Tottenham galibiyeti daha olası ama Villarreal'de sürpriz yapabilir arkadaşlar. Geldik Real Madrid Marsilya maçına. Real Madrid evinde çok güçlü. Hücumda yaratıcı, güzel futbol oynuyorlar. Yani tehlikeli futbol oynuyorlar. Savunması genellikle sağlam, kontrol atakları çok mükemmel yapıyorlar. Dikkat etmek lazım. Marsilya'ya baktığımızda deplasmanda kontrollü oynamaya çalışacaklar. Savunma öncelikli oynayacaklar tabii ki, çünkü deplasmanda oynadıkları için hızlı geçişlerle gol şansı yaratabilirler. Duran toplarda da tehlikeli olabilirler. Real Madrid evinde üstün, Marsilya savunmada kalacak. Goller yani çok Real Madrid gol olup yağabilir arkadaşlar burada. Ee, olası Real Madrid zaten galip geleceğini biliyoruz ama dört altı gol olasılığı yüksek. Marsilya gol bulursa da maç büyük olasılıkla Real Madrid daha da fena parçalayabilir. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz bizler de sizler için daha iyi çalışmalar yaparız diye düşünüyoruz. Sizden istediğimiz bir beğeni, bir abone, küçük de olsa bir yorum yaparsanız seviniriz. Hepinize bol şans diliyorum. H G Sports'tan herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.